Herkese merhabalar. Spor Severler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle tüm öğretmenlerin ve baş öğretmen Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ün ve bütün öğretmenlerin öğretmen gününü kutlarız. Ligin dokuzuncu haftasına geldik. dokuzuncu hafta sonunda Yeni Malatyaspor bu haftayı bay geçti. Maç yapmadı. Ligin zirvesinde Alanya ve Fenerbahçe kıyasıya bir mücadele ediyor. Gerçi dokuz hafta oldu. dokuz hafta içinde pek bir şey değişmez ama yani şimdi dokuz hafta, on dokuz, yirmi dokuz derken otuz dokuza geleceğiz derken lig bitecek. Evet, haftanın açılış maçı beraberlikle sonuçlandı. Fatih Karagümrük kendi sahasında Demir Grup Sivasspor'u ağırladı. Fatih Karagümrük kolay kolay maç kaybetmiyor. Yani nadir maç kaybediyor. Gerçekten çok güçlü. Sahasında zaten maç kaybetmemiş on bir aydır. Çok başarılı bir takım. Zaten baştan beri de söylediğim takımlardan birisiydi. Demir Grup Sivasspor, Rıza Hoca yönetiminde zaten e, gerek Avrupa'da iyi sonuç elde etmişti. Bu hafta yine oynayacak, bakalım ne olacak. Ama Sivasspor'da iyi futbol oynuyor ama sonuca bir türlü gidemiyor. Sivasspor'un yani bir toparlaması veya patlama yapması bekleniyor ama bir türlü olmadı. Geçen seneki hava aslında devam ediyor ama gol yollarında etkisiz yani. Tek sorunu Emre Kılıç da işte Mert Hakan Yandaş kaybedince. Gerçi gelenler de çok iyi, çok iyi golcüler de var ama e, öne geçiyor. Bazen skoru koruyamıyor. Bazen mağlup oluyor, beraberliği sağlıyor. Böyle bir şekilde geçiyor. Evet, haftanın ikinci maçı. Fenerbahçe, Gençlerbirliği Fenerbahçe maçı. Evet, Gençlerbirliği Fenerbahçe, Ankara deplasmanı Fenerbahçe'nin için her zaman zordur. Bir kez bunu herkesin, daha doğrusu Ankara e, yıllardan beri böyleydi de son zamanlarda takımların yani e, ne diyelim biraz önemsememesi yüzünden yıllar önce de anlatılanlara göre Gençlerbirliği, Hacettepe olsun, e, İstanbul'dan gelen takımların hepsi burada yani fark yiyip giderdi. Yani Ankara'da. Ama e, gerçi Gençlerbirliği Fenerbahçe maçları son zaman son yıllarda zaten çok çekişmeli geçiyordu. Kolay kolay zaten Ankara'da e, maç kaybettiği zaman Fenerbahçe'nin de şampiyonluğa gitme ihtimali yoktu. Onu da görüyorduk. Gençlerbirliği ne yazık ki hocasını da değiştirdi. Mustafa Hoca geldi. E, maça, maçta iyi başladı aslında. Fenerbahçe bir sıfır öne geçmesine rağmen Gençlerbirliği beraberliği yakaladı. Zaten Gençlerbirliği tabii Cavcav'ın ölmesiyle, yani İlhan Cavcav'ın ölmesiyle, yani gerçi oğlu bakıyor bu işlere ama e, eski havası yok yani Gençler Birliği'nin bir türlü toparlanamadı. <clears throat> Bilmiyorum. Tabii başkent takımları gerçekten kötü durumda.
Tabii Fenerbahçe de geçen sene, geçen hafta Konyaspor'a yenilmişti sahasında. Gerçi ve sahası veya deplasman pek artık fark etmiyor. Çünkü seyirci olmadığı için pek önemi yok. Sadece yolculuktan dolayı fark ederse fark eder. Başka bir şey de yok yani. Fenerbahçe sonradan açıldı. Ee, Perotti ile iki bir yakaladı. Derken üç bir. Sonra coştukça coştu. Mert Hakan Yandaş zaten ilk golü atmıştı. O da siftah yapmış oldu. Tabii Fenerbahçe geçen hafta yenilince bu hafta herkesten hani acaba sorusu gelmeye başlamıştı. Fakat Fenerbahçe buna izin vermedi. Gerçekten de sonradan iyi oynamaya başladı. Üstelik de e, oynamayan futbolcularla oynamasına rağmen iyi oynadı. Hani ilk on birde oynayan futbolcuların çoğu yoktu. Ama gerçekten demek ki iyi büyük takım olmak istiyorsanız zaten böyle olması gerekiyor. Yani şu oynamış bu oynamış derdi olmaması gerekiyor. E, tabii haftayı beş golle kapatması, e, işte uzun zamandır beklenen patlamayı yapmasıydı bu. Demek ki kadro değişikliğini ya hoca yapamadı. İşte zorunluluklar başarıyı getiriyor diyorlar ya. Evet, gerçekten öyle bir şey oldu herhalde. E, tabii gene de hepsini başarılı tebrik etmek gerek. Kazanan tebrik eder. Kaybeden de ne yazık ki dersine iyi çalışmalı. Evet. Yukatel Denizlispor Gaziantep Futbol Kulübü maçı. E, Gaziantep Kulüp, Futbol Kulübü zaten ne yapacağı belli olmayan bir takım. Şumudika yönetiminde işte geçen sene de böyle bir kötü bir başlangıç yaptı. Sonra geçen hafta galip geldi. Bu hafta da galip geldi. Deplasman veya e, kendi evi fark etmiyor zaten. Seyirci avantajı olmadığı için değişen bir şey yok. Aslında futbolu Denizlispor da iyi futbol oynadı. Prosinecki iyi futbol oynatıyor. Fakat yani işte gol atamadığınız zaman iyi futbol hiçbir işe yaramıyor. Yani iyi, iyi oynayana kimse puan vermiyor yani. Tek kale maç yapsanız dahi gol atamadığınız zaman hiçbir özelliği kalmıyor. Gaziantep Futbol Kulübü bir sıfırda olsa rakibini yendi ve haftayı üç puanla kapatmayı başardı. Evet, haftanın zorlu maçlarından birisiydi de Beşiktaş, Medipol Başakşehir. E, Medipol Başakşehir hem Avrupa'da iyi sonuç almıştı geçen hafta. Bu hafta da Beşiktaş karşısında tek tutuk başladı maça. Beşiktaş hemen bir iki üç e, zaten Sergen hücum futbolunu seviyor ve buna göre de oynatıyor. Yani Sergen'in futbolu hoş yani. Daha sonra da Medipol Başakşehir, Medipol Başakşehir uyandı ama işten geçmiş oldu. E, ve üstelik on kişi kaldı. Mehmet Topal'ın kırmızı kart yemesiyle e, dezavantajlı duruma düştü. Ama yine de iyi futbol oynadı yani sonradan. Tabii Beşiktaş'ın belki de yorgunluğu, bir de şu var, hani skoru koruyalım olayı da e, gündemde, öyle diyelim yani. Ama Beşiktaş fırtına gibi başladı ve sürklase etti rakibini ilk önce. Daha sonradan duruldu tabii. Ondan sonra Medipol Başakşehir değişikliklerle oynamaya başladı ama tabii üç gol attığınız zaman maçı kazanma ihtimaliniz yüksek. Yani üç sıfır yakalarsanız, tabii üç sıfırdan da maçı veriyorsanız o zaman zaten yapacak bir şey de yok. Yani bunlar da oluyor yani bu.
E, hayatın cilvelerinden biri diyelim. Evet, Atakaş Hatayspor. E, kendi sahasında Çaykur Rizespor'u ağırladı. Çaykur Rizespor haftalar dört beş haftadır kazanıyordu. Bu hafta kazanamadı, iki sıfır. Öne geçmesine rağmen skoru koruyamadı. Ama Atakaş, Atakaş Hatayspor da zaten ta ligin başından beri söylediğimiz e, yani bu diri takımlardan birisi. Yani çıkan takımların içinde dirilerden biri de bu Hatayspor. Gerçi e, Covid on dokuz olayından dolayı bir maçı da eksik. Ama gerçekten iyi futbol oynuyor. Yani e, sonuçta futbola güzelliğini katıyor. Kazanmak için elinden ne geliyorsa onu da yapıyor. Yani Çaykur Rizespor'da e, bu hafta Gökhan Akkan gerçekten çok başarılı bir kaleciydi. Ama bu hafta hatalar yaptı. Demek ki nazar değdi diyelim ona da. E, tabii Atakaş Hatayspor beraberliği yakaladı. Kendi evinde bir puan da iyidir. E, Çaykur Rizespor da kaybetmedi. Yani beraberlikle biten maçlardan biri de buydu yani. Ve İzmir temsilcisi Göztepe. Kendi sahasında başkent temsilcisi Ankaragücü'nü ağırladı. Ne yazık ki Ankaragücü galip gelemiyor. dokuz hafta oldu. Galibiyeti olmayan tek takım. E, tabii bir yerde patlama yapacak ama ne yazık ki yapamadı o da. Ama Göztepe gerçekten iyi futbol oynuyor. Ama şöyle söyleyeyim, maçı ciddiye almak çok önemlidir. Oynamadan hiç maç kazanılmaz. Onun için de Göztepe maçı ciddiye aldı ve oynadı. Hatta berabereydi bir ara. Ondan sonra tekrar şey yaptı. Burada da penaltı olayı da biraz sakattı ama yani tabii hakemler ne yapacağı da belli olmuyor. Onu da bilemiyoruz yani. VAR'a falan gitmelerine rağmen bazen yanlış kararlar da verebiliyorlar. Evet, Göztepe gerçekten zaten iyi futbol, lige iyi başlangıç yapan takımlardan biriydi. Yani futbol olarak da iyi oynuyor. Ee, bu hafta İrfan Can'ın da hani hataları oldu. Ama bu kez defans başarılıydı. Fakat forvetin de gol atması, tabii kalecinin gol yemesiyle, yani işte orada dengeyi sağladığınız zaman galip geliyorsunuz. Bütün mesele burada yani. İyi bir kaleci her zaman başarıyı getiriyor. Tabii sadece kaleciyle bitmiyor. Defans ve işte forvetin, bütün futbolcuların iyi oynaması, takımın iyi oynaması lazım. Bütün mesele burada. Evet. İttifak, İttifak Holding Konyaspor. Beraberliği olmayan tek takım. Bu hafta da Kasımpaşa'yı kendi evinde yendi. Geçen hafta Fenerbahçe'yi deplasmanda yendi. Bu hafta da Kasımpaşa'yı bir sıfır mağlup duruma düşmesine rağmen iki biri de yakaladı. Konyaspor'un ne yapacağı belli olmuyor. Yani e, geçen sene ligden düşme zamanı başladığından beri gerçekten çok başarılı yani. Takım hiç böyle e, nasıl söyleyeyim yani istedikten sonra yenemeyeceği takım yok gibi görünüyor. Gerçekten kurulu bir sistem var. Ama maçı ciddiye almak. Bütün mesele burada yani. Onu da yapıyorlar. E, yaptıkları zaman da kazanıyorlar. Tabii işin zaten şöyle söyleyeyim. Dersinize iyi çalıştığınız zaman başarı yakalarsınız. Yani bütün mesele bu. Yani bütün mesele iyi çalışmaktan geçiyor. <clears throat> Kasımpaşa'da ne yazık ki e, hoca değişikliği falan oldu ama İrfan Buz oraya da geldi. Fakat orada da bir şey yok yani. E, öne geçmesine rağmen şeyi koruyamıyor. E, zaten daha önceki maçlarda da aynı sorunlar yaşanıyordu. Sorun aynen devam ediyor.
Bakalım Hol İttifak Holding Konyaspor haftaya hmm, Aytemiz Alanya ile oynayacak. Yenilgisi olmayan tek takım, beraber olmayan tek takımla karşılaşacak. Bakalım ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Evet. Trabzonspor, Büyükşehir Belediye, Erzurumspor. Trabzonspor yeni teknik direktörü Abdullah Avcı ile e, baş çıktığı maçta e, rakibini bir sıfır yendi. Aslında Trabzonspor e, daha önce de iki maçlarda da söylediğimiz gibi ne yazık ki bencil oyun var. Mesela e, en az üç gol daha atabilirdi. Fakat bunu yapan tabii Büyükşehir Belediye Erzurumspor da gerçekten iyi oynadı. Ama gol atamadı. Gol atamadığınız zaman maçı kazanamıyorsunuz. E, bu hafta Trabzonspor iyi defans yaptı. Kaleci Uğurcan hatalar yapmasına rağmen defansın akıllı davranması sayesinde gol yemekten kurtuldular. E, ama gerçekten çok yani şöyle takımın kolektif bir oyunu yok. Bunu çözmeleri gerekiyor. Yani Abdullah Hoca bakalım bunu başarabilecek mi? Tabii Trabzonspor Başakşehir'e benzemiyor. Seyircisi yani taraftarı çok olan kulüplerde başarısızlık geldiği zaman hemen olaylar bitiyor. Onun için mutlaka ve mutlaka başarılı olmak zorundasınız. Başarısız olduğunuz hafta isterseniz Fatih Terim olun, fark etmiyor yani. O zaman sallantı başlıyor. Acı gerçek bu yani. Çünkü başarısızlığa tahammülü yok. Seyircilerin özellikle takım üzerinde baskısı oluşuyor. O da otomatikmen yönetimi etkiliyor, takımı etkiliyor, her şeyi etkiliyor yani. Onun için e, tabii Trabzonspor e, muhteşem hani futbolcular var bireysel olarak. Fakat bunu kolektif futbola çeviremiyorlar. Ne yazık ki bu bir gerçek. Hani gerek defansta gerek ofansta mesela kaleye kadar gitti en sonunda yani kaleden yani sahanın dışına çıktı en son yani. E, yani orada o üçte üç tane forvet yani gerçekten böyle bir kolektif futbol oynasalar yani takımları darmadağın. Tabii orta sahanın da güçlü olması, defansından güçlü olması lazım. Bu da sorunlardan birisi. Ee, her ne kadar gol atsanız da gol yemeden atmanız lazım ki başarı gelecek. Bu da önemli bir şey. Ee, siz attığınız ya da e, gol yiyorsanız yediğinizden çok fazla atarsanız maçı kazanırsınız. Sistem bu yani. Ee, onun için iyi oyundan çok galibiyetti. Zaten Trabzonspor da bu hafta bunu başardı. Evet. E, Akdeniz yani Antalya derbisi vardı. Fraport T A V Antalyaspor e, on kişi kaldı. Aytemiz Alanyaspor'a iki sıfır yenildi. İlin takımı ve ilçenin takımı olarak. Zaten Aytemiz Alanyaspor Lig başladığından beri, daha doğrusu geçen sene de Erol Hoca yönetiminde çok başarılı. Çağdaş Hoca da devam ediyor. Sistem aynı. Yani futbolcuların çoğu da aynı olduğu için zaten başarı da geliyor. Transferleri de çok iyi yapıyorlar. Çok da başarılı. Tabii Antalyaspor'da e, çok başarılı futbolcular var. Yani nasıl söyleyeyim? Muhteşem isimler var. Fakat Antalyaspor on kişi kalması Antalyaspor'u etkiledi. Onu da söyleyelim yani. Ama e, gol pozisyonuna girdik diye atamadığınız zaman olmuyor. İşte atan kazanıyor. Mesele burada yani. Burada da evet Antalyaspor da iyi oynadı ama iyi yani gol atamadığınız zaman iyi oynadığınız futbol hepsi boşa gidiyor yani. Alanyaspor, Aytemiz Alanyaspor zaten En az gol yiyen, en çok gol Marafona. Yani iyi bir kaleci her şeyi değiştiriyor. Bu bir gerçek yani. Tabii takımın da iyi olması ama gerçekten muhteşem kurtarışları var. Gerçi Antalyaspor kalecisi de çok iyi ama işte olmayınca olmuyor. Sonuçta lider kazandı. Fenerbahçe bir, bir gün önce liderdi. İkinci gün Aytemiz Alanya liderliği tekrar yakaladı. Evet, haftanın son maçı Galatasaray kendi sahasında H E S Kablo Kayserispor'u ağırladı. Galatasaray e, aslında e, şöyle, evet, sayısız gol pozisyona girmesine rağmen penaltıya veya ucuz şeylere kalmak zorunda kaldı. Halbuki işte bu da yanlış bir şey tabii. Bence hani şöyle söyleyeyim, gene burada bencillik olmasa bence Galatasaray beş altı gol atardı. Yani bunu inkar etmemek lazım. Yani şöyle söyleyeyim, kaleci Lunk'un kurtardığının haddi hesabı yok. Üstelik e, Muğdat Kayserispor on kişi bıraktı. on kişi kalmasına rağmen gol de attılar. E, ligin hani maçın başında bir pozisyon yakalamışlar. Aynı pozisyona benzer bir pozisyon yakaladılar. E, son dakikalarda golü atıp bir puanı kurtardılar. Tabii Samet Hoca'nın, ya şimdi tecrübeli hocaların da etkisi de oluyor. Ama şunu da unutmamak lazım. Geçen sene Fenerbahçe e, Kayseri Kablo Kayserispor maçını düşünün. Ersun Yanal yönetiminde gerçekten tek kale maç yaptı. Bir tane atak yaptı. E, Fenerbahçe yenildi. Yani lig sonuncusuna yenildi. İşte onun için e, büyük takım olan yani Galatasaray'ın da böyle şeylere dikkat edin. Oynamadan hiç maç kazanılmıyor. O nedenle dersine iyi çalışacaksın. Dersine iyi çalışmadığın zaman başarı yakalayamazsın. Yani bunu inkar edemeyiz. Yani. Herkesin oturup yani bu işi ciddiye alacaksınız. Hiçbir maç oynamadan kazanılmıyor. Gerçekten çok önemli. Mazeretler de başarı engel değildir. Onun için çalışacaksınız. Çalışmadan başarı gelmiyor. Evet, e, T F F birinci Lig'de Altınordu liderliği, Altınordu liderliğe oturdu. İstanbulspor'u yendi. E, Tuzla Spor farklı yenildi Bandırmaspor'a altı sıfır. Keçiörengücü de farklı yendi. Adanaspor da e, lig yarışında sıralama yaptılar adeta ama Altınordu liderliğe oturmuş oldu. Tuzla Spor herhalde nazar değdi. O da kaybetti. Evet, bu hafta da bu kadar diyelim. Herkese Covid'den uzak, kazasız belasız, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler diliyorum.